Şükrü Bey merhabalar.
Merhabalar.
Selam Bey merhabalar.
Merhabalar.
Şükrü Bey'le başlayalım, sonra da dönelim size. Buyurun böyle bir sizleri tanıyalım. Burası hakkında da bilgi almak istiyorum.
dokuz yıldan beridir işletme yapıyoruz. Yemeklerimiz dört dörtlük. Yemediğimizi yedirmiyoruz.
Ürün yelpazesi çok geniş.
Şırdan, bumbar, paça, kavurma, çorba.
Güzel, keyifli mezeler de var bu arada. Biz de tattık bu arada. Çok keyifliydi hepsi.
Yemediğimiz ürünleri imkansız zaten sunmuyoruz.
Kendi içinize sinir.
Tabii ki misafirlerimizi müşteri değil de misafir olarak ağırlıyoruz. Buradaki on beş kişilik bir kadromuzdan çevre illerden Erzin, Payas, İskenderun, Antakya'dan gelen tabii misafirlerimiz ağırlıkla geliyor tabii ki.
Abi birçok yerden gelen var. Şehir dışı da vardır. Biz de bu yolda sizlere başarılar dilerim. Çok samimi bir sohbetti. Biz de herkesi bu lezzet durağına buradan davet ederek bu röportajı sonlandıralım. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Başarılarınız da daim olsun. Hoşça kalın.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sağ olun efendim.
Sağ olun.